Olmazlar ama İslam'dan da diyor uzaklaşırlar. Böyle bir oyunun da içerisindeyiz. Böyle bir aldatmanın da içerisindeyiz. Bunu da bilelim. Hani anlatılıyor, deniliyor ki bir rahip kiliseye giriyor, bakıyor ki camı kırılmış, kırık camdan bir tane karga girmiş içeriye. Putların üzerine işte pislemiş, kutsal şaraptan içmiş. Papaz gelmiş bakmış, karga yapıyor bu olayları. Tutuyor kargaya, diyor ki bakın, ya ey karga, ya sen Müslüman olsan bu şaraptan içmezdin. Sen Hristiyan olsan bu putun üzerine pislemezdin. Bakın demek istediğimizi iyi anlayın. Müslümansa bir şeyler göstermemiz lazım. En azından çağdaşlık olarak bizlere sunulan bu yılbaşı, Noel kutlamaları bizim için nedir bakın? Aldatmaca ve bizi Hristiyanların, misyonerlerin istediği yöne çekmeden başka bir şey değildir. İşte böyle bir gecedeyiz. Şu anda yeryüzünde en fazla günahın işlendiği saatlerdeyiz. Bunun altını çizelim bakın. Hemfikiriz. Yeryüzünde en fazla günahın, cürmün işlediği saatler. Yani Noel dediğimiz günler günahın en fazla işlendiği. Şu an ülkemizde de öyle maalesef. Büyük metropol şehirlerde var. Yani öyle cürümler işleniyor ki televizyonda falan duyarsınız, görürsünüz. Günler öncesinden hazırlanıldı. Günler öncesinden masraflar edildi. Şu anda nedir? Günah işlenmeye başlandı. İşte böyle bir günde müttaki bir imam diyor ki bakın, müttaki yani takva bir imam, bir hoca, İnsanların diyor çok fazla günah işlediği zamanda size de diyor günahın, size de günahın vebalinin gelmesinden ya da azabın gelmesinden diyor siz de Allah'a sığının. Hani bir yerde günah işleniyor, hata işleniyor çok fazla, aşağıya titriyorsa bu bize de isabet edebilir. Bir örnek verelim, hadis-i şeriflerde var. Belki duydunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemize gün gelecek, bugün Mekke'nin fethi, şehitlerin anasının fethi günü, Mekke'deki Kabe'ye hücum edecek bir ordu gelecek diyor Efendimiz. Hücum edecek bir ordu. O ordu Bibeyda denilen yerde yerin dibine geçirilecek.
Bunların arasında da diyor bu kabileler de olacak. Yani yakınlar, Müslüman olan kabileler de içinde olacaklar. Ayşe validemiz diyorlar ki Allah'ın Resulü, bu masumların ne suçu var? Yani bir ordu gelecek ama o orduyla beraber o beldenin insanları da yerin dibine geçecek. O belde insanların, o masum Müslümanların ne işi var? Onlar niye azaba düçar olacaklar? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu kıstası koyuyor. Bakın. Sakarya'da Adapazarı'nda deprem oldu. Birçokları, bazıları bak böyle bir medyada şöyle bir şey yayınlandı. Denildi ki ya Sakarya'da Kur'an kursu yıkılmış, İmam Hatip yıkılmış dediler. İmam Hatipler çökmüş dediler. Yani Kur'an okunan merkezler çöker mi falan dediler. Böyle bir şeyler söylendi o günlerde, hatırlarsanız. Efendimiz bakın bunu 1400 sene önce söylüyor. Diyor ki Bibeydağ'da yerin dibine geçirilen o orduyla beraber masum insanlar da yerin dibine geçirilecek ama ahirette onlar niyetlerine göre ayrılacak. Yani niyetlerine göre ayrı tutulacak. Biz bu geceyi bakın işlerken, anlatırken, kutlarken, değerlendirirken Rabbimiz niyetlerimize bakacak. Bunu da bilelim.